Maçın skoru Bandırmaspor 1, Elazığspor 2. Büyük sevinç var Elazığspor'da. İşte goller. 57'de Atabey ile öne geçti Bandırmaspor. Savunmadan seken top Atabey bu hatayı affetmedi. Son dokunuşla Mehmet Yiğit'ten ters bir vuruş geldi. 1-0 öne geçti Bandırmaspor ama üstünlüğünü koruyamadı. Burada ceza sahasında Kehinde'ye yapılan bir orta. Kehinde'nin kafası tam köşeye gitti ve skora denge geldi. Josef'in asisti, Kehinde'nin golü. Skor 1-1 oldu bu golle birlikte dakikalar 70'i gösterirken ve 81'de bir kez daha sahneye çıktı Kehinde. Kafayı bir kaleci için çok zor bir noktaya vurdu. Okan bu topu çıkartamadı. İki kafa golüyle Kehinde takımını Bandırma deplasmanında 3 puanın sahibi yapıyor. Bu 3 puanla birlikte Elazığspor puanını 25'e getirdi. Bandırmaspor ise 21 puanda kaldı ve biz de Bandırma 17 Eylül Stadyumu'ndan yaptığımız yayının artık sonuna geliyoruz. Ben Ömer Saraç, bu maçın anlatımında sizlerle